Kıymetli hemşerilerimiz, Rabbimizin müjdesi olan Kurban Bayramı'nın rahmet ve bereketinin sıkıntılarımızdan kurtuluşumuza vesile olmasını diliyorum. Millet olarak sahip olduğumuz en önemli özelliklerimizden biri birlik ve dayanışma ruhumuz, her şartta bizi birbirimize yakınlaştıran paylaşma duygumuzdur. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Bilim Kurulu üyelerimizin tavsiyeleriyle bu zamana kadar alınan tedbirlerin ve kazanımların boşa gitmemesi için maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bayram sevincine gölge düşürmemek, yürekleri yakmamak, insanımızı ve ülkemizi dermansız bırakmamak için hep birlikte lütfen daha dikkatli, daha sorumlu davranalım. Tüm hemşerilerimizden trafik ve sağlık kurallarına titizlikle riayet etmelerini rica ediyorum. Bu vesileyle Kurban Bayramı'nın kalplerimize huzur, ülkemize esenlik, dünyamıza barış getirmesini diliyor. Tüm hemşerilerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.